OHSAS İş Sağlığı Güvenliği Yönetim Sistemi son yıllarda Türkiye'de tersanelerde ve inşaatlarda artan iş kazalarıyla gündeme gelmiştir. Çalışma Bakanlığı denetimlerinde bu OHSAS İş Sağlığı Güvenliği Sistemi'nin maddelerinin, şartlarının ne kadarının uygulandığına dair sorular da gelmektedir. Neticede firmalar iş sağlığı güvenliği sistemini kurarak çalışanların kazayla yaralanmalarını veya hayatını kaybetmelerine veya meslek hastalıkları edinmelerine engel olabilirler. İş sağlığı güvenliği sistemi çalışanları koruyan bir sistemdir. İş sağlığı güvenliği sistemi patronu koruyan bir sistemdir. Hissedarları koruyan bir sistemdir. Çalışanlar eğer meslek hastalığına yakalanmazsa tezgahlar boş kalmaz. Çalışanlar yaralanmazsa, çalışanlar başlarına bir ölüm gelmezse tezgahlar boş kalmaz, üretim devam eder. Aynı zamanda sağlıklı olmasını isteyen bir sistemdir iş sağlığı güvenliği sistemi. Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık tanımı şöyledir. İnsanların, çalışanların ruhsal, fiziksel ve zihinsel olarak kendini iyi hissetme hali, sağlıklı olma hali olarak tanımlanır. Bu iş sağlığı güvenliği sistemi çalışanların kendini ruhsal, fiziksel ve bedensel olarak iyi hissetmelerini yol açacak bir işletme iklimi oluşturur.